Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nestağfirullah el hayyel kayyum ve netubu ileyh. Esselamu aleyküm. Muhterem kardeşlerim, Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyh hazretlerinin hazırlamış olduğu Büyük Tefsir Tarihi isimli eserde dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son dersimizde hatırlayacağınız üzere e, Kur'an-ı Kerim'in cem ve tertibi ile ilgili ilk iki devreyi okuduk. Şimdi e, üçüncü devreye geldi dersimiz. Birinci devre Efendimiz Aleyhisselam'ın dönemiydi. İkinci devre e, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın dönemiydi. Şimdi üçüncü devreye bakalım. Üçüncü devrede Kur'an'ın cem ve tertibiyle ilgili neler gerçekleşmiş? Hazreti Osman'ın hilafeti zamanında Müslümanlar çoğalmış, İslam memleketi genişlemiş, gerek ashab-ı kiramdan ve gerek tabiinden bulunan birçok mücahitler etrafa dağılmış, dini İslam'ı i'laya çalışıp duruyorlardı. Nihayet Azerbaycan, Ermeniye muharebelerinde hazır bulunan Şamlılar ile Irakiler, Irakiler ama biz öyle söylüyoruz, Irakiler arasında vücuh-ı kıraat dolayısıyla ihtilaf yüz gösterdi. Muhadaratul Evail ve Müsameratul Evahir isimli eserde denildiğine göre bazı zatlar benim kıraatim senin kıraatinden hayırlıdır diye münakaşaya kalkışmıştı. Maalesef geçmişte de günümüzde de Müslümanların kendilerine dünya veya ahiret hususunda fayda sağlamayacak birçok meselede, tafsilatta haddi aşan tartışmaları olmuş ve halen oluyor. Ve bunlar bize ilmen de, amelen de, başka bir açıdan da hiçbir şey kazandırmıyor. Sadece aramızda düşmanlığa, kin ve nefrete, kıskançlığa, saygısızlığa vesile oluyor. O yüzden dinin asıl, asıllarından olmadığı müddetçe öyle de olur, böyle de olur meselelerde sanki dinin aslı imiş, yani o giderse din gidecekmiş gibi birbirimizle münakaşa etmeyelim arkadaşlar. Dinin alanı geniş. Bakın Kur'an-ı Azim'in tilavetiyle ile ilgili nice genişlikler okuyoruz. Evet, biz bu işten çok uzak olduğumuz için bize zor geliyor. Tecvid ya tecvid farzmış, işte tecvid bilmezsek şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş.
Ya bu eğer biz namaz kılınan, Kur'an okunan, İslam ahlakının, ahkamının yaşandığı bir evde, bir ailede doğduysak, doğmuş olsaydık zaten küçük yaşta, daha emeklerken, yeni yeni yürürken, ilk kelimelerimizi konuşurken duyduğumuz kelam Allah kelamı olsa idi, bunların hiçbiri bizim için zor olmayacaktı. Yani dört yaşında, altı yaşında, sekiz yaşında Kur'an'ı hatmeden, hatta hıfzedenleri duyuyoruz. Neden? Doğduğu gün sadece kulağına ezan okunmamış ki. Doğduğu günden itibaren namaz kılınan, Kur'an kıraat edilen, ilmi sohbetlerin, zikirlerin yapıldığı ortamlarda büyümüş evvelki nesil. Dolayısıyla küçük yaştayken meleke hasıl olduğu için zorlanmamışlar. Ha, bizimki normal. Yani biz kimimiz on beş yaşında, on yaşında, kimimiz yirmi yaşında, kimimiz kırk yaşında, elli yaşında Kur'an tilavetiyle, Kur'an harfleriyle tanıştığımız ve o yaşa kadar da ciddi anlamda bir meleke kazanmadığımız için evet zorlanmamız normal. Ancak zararın neresinden dönersek kârdır. Artı buradan kendimize ders çıkartıp tecrübelerimizle bizden sonraki nesiller, yani çocuklarımız, torunlarımızın da bizim gibi mahrum kalmaması için gayret gösterelim. Ama gereksiz tartışmalara, münakaşalara girmeyelim veya münakaşayı büyütmeyelim. Bak o günde mevzu nereden başlıyor? Benim kıraatim senin kıraatinden hayırlıdır. Ya niye senin kıraatin benim kıraatimden hayırlı olsun? O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işitilmişse, bu da Resulullah'tan işitilmişse, seninkini benimkinden hayırlı yapacak ne var? Ama nefis ve şeytan devreye girdiği zaman münakaşa çıkmıştı. Münakaşaya kalkı, kalkışmıştı. Her taraf kendi tarzı kıraatini sevap görüyor. Diğer tarafı tahtiye etmek istiyordu. Alt etmek. Bu yüzden ileride Müslümanlar arasında büyük ihtilaflar, yanlış telakkiler zuhur edebilirdi. Tabi bu bir, bir tane misal. Ama birçok böyle nahoş misal var. Uygunsuz misal var. Günümüzde bile hala devam eden, zararı faydasından daha çok tartışmalarımız da var. Hele ki bir dat harfimiz var ki, gerçi bu dersin konusu değil direkt ama şöyle bir videoya denk geldim. Hem şemada hem de anlatan hoca kardeşimiz dat harfinin mahrecini şöyle tarif etti. Ben hayretler içerisinde kaldım. Ne öyle bir tarif okudum, ne öyle bir tarif işittim. Ha ama işitmedim de üstadlardan, bu işin erbabından böyle bir tarif yapan da var, ben bilmiyorsam lütfen beni de ikaz edin. Ben de o eksikliğimi tamamlayayım.
Dat harfinin mahreci şöyleymiş. Dilin sağ veya sol yanı yan dişlere yaslanacakmış. Dilin ucu da o tarafa doğru dönecekmiş. Yani dilin ucu da oraya yaslanacakmış. Şimdi öncesi doğru. Dilin kenarı sağ veya sol kenarı, yani yanaklara bakan tarafı. Kenar derken hani biraz daha açıklayayım. Üst yan dişlere, yani bizim azı diş dediğimiz dişlere temas eder. Temas, baskı değil, bastırma değil. Ses ve hava kesilmez. Dilin ucu ise hali üzeredir. Yani serbest bir vaziyettedir. Bu şekilde telaffuz edilir dat harfi diyebiliyoruz. Ama o kardeşimiz dilin ucunun da sağ dişlere veya sol dişlere dönüp yaslanması gerektiğini söylüyor. Hatta şemada da gösteriyor. Ben deniz hayretler içerisinde kaldım. Zaten çözülememiş bir meseleye bir düğüm daha attı bu kardeşimiz diye zannediyorum. Medain ordularının kumandanı olup Resul-i Ekrem'in mahremi razı bulunan, yani sırdaşı Huzeyfetül Yemani radıyallahu anhu bu hadiseyi Hazreti Osman radıyallahu anhu'ya bildirdi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında yazılmış olan Mushaf-ı Şerif'ten birkaç nüsha yazdırılarak büyük İslam merkezlerine birer nüsha gönderilmesine, müteradif kelimeler itibariyle ihtilafın bertaraf edilerek kitabette vahdetin temin edilmesine lüzum gösterdi. Filhakika Müslümanlık genişlemiş, Müslümanlar arasında talim ve terbiyece bir vahdet tecelli ederek her Müslüman Kur'an-ı Mübin'i asıl nazil olduğu Kureyş lehçesi üzere okumaya müsteid bir hale gelmişti. İslamiyet'in başlangıcında gösterilmesi hikmet müktezası olan teshilata hacet kalmamıştı. Aslında hacet kalmadığından değil, yani Müslümanların arasında tefrikaya, fitneye sebep olacak duruma gelmiş olan aslında ilmi bir zenginlik. Ama işte fitne, sıkıntı zuhur edince o sıkıntının ortadan kalkması için en azından yazıda, yazılmış olan mushaflarda bir vahdet sağlanması icap etti. Binaenaleyh beyhude yere ihtilaflara, yanlış tevcih ve telakkilere meydan verilmemesi için Kur'an-ı Kerim'in tamamen Kureyş lügatı üzerine yazılıp neşredilmesine lüzum görülmüştü. Bunun üzerine Osman radıyallahu anhu Medine-i Münevvere'de bulunan on iki binden ziyade ashab-ı kiramı toplayarak kararlarını aldı. E'azım-ı ashabtan müteşekkil bir heyet vücuda getirdi.
Bunların başlıcaları daha evvelki heyette de olduğu gibi Zeyd ibn Sabit Hazretleri ile Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni El-Zübeyir, Said İbni As, Abdullah İbni Haris radıyallahu anhum hazretleri idi. Tabi burada bir veya iki misal verildi. Ancak Kur'an'ın tilavetinde İslam beldeleri genişleyip de Müslüman coğrafyası büyüyünce Acem olan, yani sadece farklı lehçede Arapça konuşanlarda değil, Acem olanlarda da Kur'an'ı okuma hususunda ciddi sıkıntılar yaşandı. Araplarda da, yani Arapların hepsi Kureyş lehçesini konuşamaz ve bilmez. Fasih Arapçayı hepsi bilmez. Onların da kıraat ve tilavetlerinde bir takım mahsurlar fark edildi. Bunların misalleri, örnekleri değişik eserlerde tafsilatıyla var arkadaşlar. Hicretin yirmi beşinci senesiydi. Bu zevat Ümmül Müminin Hazreti Hafsa nezdindeki Mushaf-ı Şerif'i alarak nüshaları çoğalttılar. Bir rivayete göre beş sene içinde dört nüsha yazılıp biri hilafet makamında hıfzedildi, diğerleri de Kufe'ye, Basra'ya, Şam'a gönderildi. Diğer bir rivayete göre yedi nüsha yazılıp birer nüshada Yemen'e, Bahreyn'e, Mekke-i Mükerreme'ye gönderilmiştir. İki kez gerçekleşmiş olabilir. İlk seferinde ilk saydığımız şehirlere, ikinci seferinde de ihtiyaca binaen diğer şehirlere yazılıp gönderilmiş olma ihtimali de var tabii ki. Bu nüshalarda kıraat ihtilafını bertaraf etmek için, ihtilaf bertaraf edilmek için esas olan Kureyş lehçesi büsbütün ihtiyar edilmiş, müteradif lügatlardan Kureyş lügatı tercih edilerek diğerleri yazılmamıştır. Fethül Bari'de denildiği üzere Hazreti Osman Mushaf-ı Şerif'i bir lügata kasretmiş, Kureyş lügatı ercahul lügat olduğundan ona iktisari iltizam eylemiştir. Bununla beraber surelerde bildiğimiz vecihiyle yazılıp tertibe konulmuştur. Bu cihetle Hazreti Osman'a Cami'ül Kur'an ünvanı verilmiştir. Surelerin bu vecihiyle tertibi, yani bu şekilde sıralanması, işte Fatiha-i Şerif, peşinden Bakara, peşinden Ali İmran, en sonda Felak, Nas diye böyle yüz on dört surenin bu sıralanışı tevkifi midir yoksa içtihadi midir meselesinde ihtilaf var. Cumhura göre, yani ulemamızın, alimlerimizin çoğunluğuna göre tevkifidir. Ne demek? Cibril-i Emin'in talimine, Resul-ü Ekrem'in işaretine müstenittir.
Nitekim namazda da bu tertibe riayet edilmesi ekser fukahaca bir esastır. Hazreti Osman'ın yazdırdığı bu nüshalara imam denir. Bununla beraber asıl Hazreti Osman'ın yanında kalan Mushaf-ı Şerif nüshasına imam denilmesi daha şaiyedir. Osman radıyallahu anhu Hazreti Hafsa'dan alınan Mushaf-ı Şerif'i müşarun ileyhaya iade etmiş. Bundan sonra yazılacak mushafların bu merkezlere gönderilen mushaflara göre yazılması lüzumunu bu husustaki ashab-ı kiramın icmaına mebni her tarafa tebliğ eylemiş. Bunlara tertipçe muhalif, müteradif kelimeleri havi, müteferrik sayfeleri de yaktırmış. Müslümanların arasında vahdeti temin buyurmuştur. Tabi işte bu da bir imtihan konusu olmuş. Sonra fitne ve fesat çıkarmak isteyen, iftira etmek isteyenler Osman Kur'an'ı yaktırdı, kendi yazdırdığı Kur'an'ı dağıttı diyecek kadar insafsız ve vicdansız müfteriler İslam tarihinde görülmüşler. Hazreti Osman radıyallahu anhu Kur'an'ı yaktırmadı arkadaşlar. Sahabe-i kiramın istişaresi ve ashab-ı güzinin seçkinlerinden oluşan bir heyet Kur'an-ı Azim'i ihtilaflardan, yani kıraat farklılıklarından arınmış bir şekilde Kureyş lehçesi üzere teksir ettiler, yani çoğalttılar. Zaten daha evvel yazılmış olan İmam, Kur'an, Mushaf, Hazreti Hafsa'nın yanında Hazreti Ebubekir döneminde yazılmış. O zamanki heyeti de okuduk, kimler var olduğunu içerisinde. O Mushaf-ı Şerif imam ediniliyor ve teksir ediliyor. Ve özellikle farklı lehçelerin, farklı lügatların okunması caiz olmakla beraber farklı lügatlarla kelimelerin bulunduğu, daha doğrusu varaklar, yapraklar, cüzler, mushaflar imha ettiriliyor ki bu başlangıçta daha şimdiden zuhur eden kargaşa devam etmesin. Ve birer tane gönderilmesi ne ifade eder ya? İşte Mekke'ye bir tane gönderilmiş. O bir tane gönderilmesi şu. Orada bundan sonra yazılacak olanlar bu nüshaya göre yazılsın. Yoksa yazılıyor, yazılmıyor değil. İnsanlar ezberliyor, ezberlediklerinde yazıyorlar. E ama bundan sonra bu nüshaya göre yazılsın ve bu nüshaya göre okunsun diye bunlar İslam beldelerine gönderilmişler idi. Dediğimiz gibi buradan da fitne çıkarmak isteyenler, buradan da fesat çıkarmak isteyenler Hazreti Osman'a ve Hazreti Osman'la beraber o gün hayatta olan bütün ashaba, iftira ediyorlar. Hatta Hazreti Ali'nin elindeki Kur'an'ı aldı zorla yaktı falan filan diyenler de var. Ya bunlar Hazreti Ali'ye hakaret ettiklerinin farkında bile değil. Yani Hazreti Ali'yi o kadar aciz, o kadar naçar gösteriyorlar ki sahabe-i güzinden hiçbiri böyle bir şeye yeltenmez. Hele hele böyle bir şey üzerinde icma, birlik oluşturmaz. Hazreti Ali gibi bir cengaver böyle bir olay karşısında zaten sükût etmez. Ki zaten Hazreti Osman, zaten Hazreti Ebubekir, zaten Hazreti Ömer, zaten Hazreti Zeyd, Hazreti Ubey, Hazreti Halid, zaten onlar böyle bir şey yapmaz. Gerçek bir Müslüman onlar hakkında böyle bir suizanda bile bulunmaz. Kondurmaz bile onlara. Ki haşa ve kella onlar böyle bir şey yapacak. Hazreti Ali de buna müsamaha gösterecek, sessiz kalacak, göz yumacak. Ya bunların hepsi iftira arkadaşlar. Allah bizi böyle sapıklıklardan, dalaletlerden ve sapıklardan uzak eylesin, muhafaza eylesin. Bu sapıklığa saplanmış olanlara da Allah'ım akıl, fikir ve hidayet versin. Amin. Bugün sözü biraz uzattık, biraz sohbete, muhabbete çevirdik dersi ama kusurumuza bakmayın. Haklarınızı da helal edin lütfen. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.